Soracağım. Burada birçok, sonuçta sizin işiniz bir yerde problem çözmek ya da onarmak.
Tabii, kesinlikle.
Ama e, olay insan olduğu için e, hani bu bir vazo onarmak gibi de değil. Bir enerji geçişi var. Bu sizi yormuyor mu?
Tabii ki.
Gerçekten soruyorum.
Ben şimdi özellikle kurumumu havadar, boğaz manzaralı, boğaz havasını alan yere koydum. Niye? Bir sorunla mücadele ettikten sonra penceremi açıp bir derin nefesimi alıp verip bir kahvemi yudumladığımda bende sıkıntı kalmıyor ki.
Dışarı baktığınız zaman ah,
Çünkü onlarla psikolojik hijyenle nasıl kendimi koruyacağımı iyi biliyorum. Yani operasyona giden bordo berelerimiz gibi, emniyet güçlerimiz gibi elbette yara alıyorum ama bunların tamir tadilatını da kendi vücudumda ve ruhumda biliyorum.
evet,
Yoksa bazı uzmanlara gidiyorlar, bazı danışanlarım, hocam kendine hayrı yok diyor, yüzü gülmüyor diyor. Bakın güler yüz çok önemli.
evet.
Yani ben önce ağır bir vakadan çıktım ama onun belli bir yere getirdiğim için çok güçlüyüm, çok mutluyum. Yani ufak tefek yara berelere vın, e, vız gelir tırıs gider. Çünkü benim amacım halkımızı uyandırmak, ruhen, zihnen, bedenen onları belli bir yere. Onların şu önümüzde uçan martılar gibi uçuşları beni daha bir motive ediyor. Az önce aldığım ya da ruhen yediğim bir yumruk hafif sendelesem de beni daha güçlendirmiş oluyor. O yüzden eskiler derler ya, sizi hani öldürmeyen sıkıntı, e, güçlü kılan sıkıntı, e, güçlü kılan seanslar oluyor genellikle.
Güçlü kılar. Oluyor kesinlikle.